on birinci soru. Aşağıdaki grafikte bir kafeteryada dört farklı gün içerisinde satılan çay ve kahve sayıları verilmiştir diyor. Evet, bakıyoruz. Salı, çarşamba, perşembe, cuma günlerindeki satış adetleri verilmiş. Bu kafeteryada satılan çayın fiyatı kahvenin fiyatının yüzde yirmi beşi. yüzde yirmi beş ne demek? yirmi beş bölü yüz, yani bir bölü dört oranında. Şöyle düşünebiliriz burada. E, çayın fiyatına x T L dersek kahvenin fiyatı ne olacaktır? dört x olacaktır. Bize toplam fiyatın günlere göre dağılımını soruyor. E, buradan şöyle düşünelim. E, Salı gününe bakıyoruz. Çay seksen. Ne yapacak buradan? seksen x T L yapacak çaydan. E, kahve dört x'ti. kırk ile çarptığımızda ne yapar? yüz altmış x, yani salı günü iki yüz kırk x oldu. Salı yazalım. iki yüz kırk x T L. E, çarşambayı aynı şekilde bulalım. Ne yapacak? E, buradan kırk x, yirmi ile dördü çarptığımızda seksen x de buradan gelir. kırk seksen daha buradan yüz yirmi x. Perşembeye bakalım. Perşembe, evet, e, altmış çay var, altmış x, e, otuz adet kahve var. dört ile çarptığımızda yüz yirmi x de buradan gelir. Topladık yüz seksen x. Cuma gününe bakalım. Cuma günü, evet, buradan e, yirmi tane çaydan yirmi x T L, e, kırk kahve var. dört ile çarptığımızda yüz altmış x de buradan toplamda yüz seksen x yaptı. Buradan tümünü topladığımızda elde edilen tüm gelir e, üç yüz altmış, e, üç yüz altmış da buradan yedi yüz yirmi x yapıyor. Bu yedi yüz yirmi x'imizi biz üç yüz altmış dereceye karşılık getireceğiz. Buradan bakın salıyı bulalım. Salı iki yüz kırk x. Nasıl düşünebiliriz? üçte biri burada. üçte biri olduğu için ne olacak? yüz yirmi dereceye karşılık gelecek salı. Ee, çarşamba bakın onun yarısı kadar buradan da bulabiliriz. Ee, ne olacaktır? altmış derece olacaktır. yüz seksen x'leri de bulalım. Ee, kaçta kaçı? yedi yüz yirmi x'in dörtte biri. dörtte biri olduğu için doksan dereceye karşılık e, gelecektir bunlar da. Bakalım buradan salı yüz yirmi, çarşamba altmış, perşembe ve cuma'nın doksan derece olduğu deniz seçeneğidir diyoruz.